最悪だかも。 sen burada bekle. Olur mu abi? Ben de geleceğim ya. Saçmalama. Ters bir şey olursa uzun süre gelmezse enişteme haber vereceksin. İkimizi de indirirlerse bir alta benzemez kahraman. Peki mi? abi bekliyorum. Tahsin Necmi'yi göreceğim. Sebep? Bir borcu getirdim. Kimi kandırıyorsun ya? Kimi? Ne doktoru be? Pınar, bağırıp durma, sakin ol biraz. Gelecekler birazdan diyorum. Pınar, o adamlara gitti değil mi? Şu halimize bir bak. Ya kızıma bir şey olsaydı? Ha? Ya sana bir şey olsaydı? Senin yüzünden şu yaşadıklarımıza bir bak. Dünya sadece senin etrafına mı dönüyor sanıyorsun? Bencil herif! Eğer kardeşime bir şey olsun, yemin ediyorum, yemin ediyorum seni öldürürüm. Pınar. Anne bağırma onlara. Vay. Yakışıklı züppe. Ne çabuk geldin. Hoş geldin delikanlı. Otur. Bu onurun sizden aldığı borç. Bu da faizi. Hı peki. Onurdan ve ailemden uzak durun. Yoksa herkesin canı sıkılır. Arkası bayağı sağlammış. Sahte olmasın. Merak etmeyin değil. Çok korktu mu çocuk? Ağladıysa meme verelim. Bilmem. Sen korktun mu? Hop! <laughs> Ulan ben Ağır olun lan! Esaslı cesur çocuksun. Ama sakin olmak her zaman daha iyidir. Emanetimizi aldığımıza göre dava kapanmıştır. Yakışıklı. Dünya küçük. Bir gün yine karşılaşırız. Hı hı. Bir yıldır yatıyordu ama bugün çıkınca tık demeden getirdi. Satacak olsa kaça satar bunu abi? kaleyi içten fethetmenin daha iyi olacağını düşündüm abi. Tamam hadi sonra görüşürüz daha iyi de muhabbet ederiz oldu mu? İyi çocuklar ya. Bir gün geldi bir viskimizi iç Berk abi dediler. Oğlum birimizi o kurtardık sıra şimdi sende <laughs> İzmir'e mi taşındın? Ha. Ben de İstanbul'a geldim işte. Ya. Hiç öyle bir sesini duyayım dedim. Tamam canım. Oldu. Görüşürüz. Bay bay. Ben kimi arayacağım şimdi falan ya? Pınar, yapma Allah aşkına ya. Ya kimseyi aramana gerek yok. bir sus sana ya. Evini gangsterler bassın. Ben de çocuğumu sana bırakayım. O bir kere olur. Ben bir defneye bakacağım. Tamam canım. Ha, gelsenize. Mehmet. Geldim işte hayatım. Tamam sakin ol. Mehmet sana bir şey olacak diye çok korktum. Merak etme bana hiçbir şey olmaz. Ben de eşyalarımı toplayayım da gidelim bari. Nereye? Kızımı burada bırakmayacağım herhalde. Mehmet kalacak. Çünkü ben de kalıyorum. hemen uyudu. Sağ ol abi. Sen olmasan... Yarın konuşalım mı? Çok yorgunum.